Şanlı.
<laughs> Hak ettim ama gerçekten. Bir şey değil mi? Soktun mu dilini içine?
Yalnız yazıyor ya.
Tırnakları uzamış gene herhalde.
Evet, gel gene kesek.
Adamı değil İskender.
Bak parmağımı kesti köpek.
Sevdiklerini, yakınlarını, ailesini.
Oğlum dilini çekecektim dilini. Gene uzamış ya. Niye? Ne ara uzuyor tırnakların? Ne biyotin mi içiyorsun? Ne yapıyorsun? Bak tırnağım şey yaptı elime.
Herkesin biliyorsun başka bir tarzı var.
İt oğlu it.
Değil mi?
Kolonya sür.
<laughs> Oğlum sigara içme lan. Zararlı sigara. Sigara sağlığa zararlıdır.
Ha, teyze geldiniz. Hadi geçmiş olsun.
Abim çok seviyor şu şey.
Devran da çıkmış nezarethaneden. Hani gidiyordum.
Kızım Allah aşkına dur. Bak ne oldu, neye kızdın bilmiyorum ama gözünü seveyim otur. Devran bugün ölümden dönmüş.
Nasıl yani?
Hala bak geç, ben sana anlatacağım kızım. Geç kızım, tamam geç yavrum, geç geç. Geç geç içeri gir.
Hay Allah'ım ya, ne inat adamsın. Bırakayım diyorum, şurası zaten.
Ya yürüyeceğim de sen geç bunları geç.
Tetik al.
Ne yapacaksın şimdi? Bak benden habersiz hareket etmeyeceksin. Anladın mı? Tamam.
Da şaşı mısın nesin sen anlamadım.
Ne dediysen söyledim. Burada şimdi.
Ne o? Kimden o?
<laughs> Dili dili bak gene dili.
Ti. İyi haber. İskender tam tahmin ettiğim gibi ortaya geldi.
Onu dalga geçiyorum diye bana bozuldu galiba biraz.
Ses kaydı bulacağımı öğrendiği için sağa sola koşturuyor. Bak söylüyorum sana, yıllar bile götürecek beni katile. Yani biraz kızacaksın belki ama ölümden döndüğüne değecek galiba.
Az keyifli geliyor.
İşte.
Nereden biliyorsun oraya gideceğini? Bilmiyorum. Aynı yere bir daha giderse ki korktuysa, gerçekten korktuysa gidecek.
Oğlum bu ne lan? Dilin kaldı burada. Dilini sok içine dilini. Dilin şurada kaldı dilin.
O zaman emin olacak.
Ha?